Gel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal ve Veteriner Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na ait Tarsus Doğa Parkı'ndayız. Ben veteriner hekim Celal Çevirgenoğlu. 4 ay önce dünyaya geldiler. Türkiye'de görülen türlerimizden boz ayı. Yaklaşık 4 ay oldu. Ayıralı da yaklaşık 1 aylık bir süre oldu annelerinden. Şu anda Doğa Parkı'ndalar. Anneleri de hala bizde. Bundan sonraki süreçte biz kendimiz ilgileneceğiz. Şu an kanatlı ürünleri, meyve, sebze bunlarla besleniyorlar. Hiç herhangi bir sağlık problemleri yok. Bir adet dişi ve bir adet erkek. Dişinin adını İnci, erkeğin adını da Güçlü koyduk. İnşallah, inşallah isimleriyle <laughs> yaşarlar diyelim. Bundan sonraki hayatlarında buradalar. Doğal yaşamlarına uygun bir şekilde ortam hazırlamaya çalışıyoruz. Gayet düzenli ve dengeli bir şekilde besleniyorlar. Ortam refahları da çok iyi. O yüzden bir sağlık problemiyle karşılaşmadık. Zaten gerekli aşı ve vitamin desteklerini de yapıyoruz burada. Destekli bir şekilde devam ediyorlar.
Hadi geçelim. Geç. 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 Dur dur, poz veriyor aslında. Geliyor. Anne geldi bak. Kucağına. Gel bir adım iki adım.
Yapmaz, bir şey yapmaz, kaçmaz o.
Sadece lemurlarda değil, bildiğiniz gibi diğer hayvan türlerimizden de doğum yapanlar var. Lemurlarımız yaklaşık bir ay önce doğum yaptılar. Yine Tarsus Doğa Parkı'nda. Ayrıca oklu kirpilerimiz var. Onlar da nesli tükenmek tehlike altında olanlardan. Oklu kirpilerimiz. Son bir hafta içerisinde de 5 tane ceylan yavrumuz dünyaya geldi. Tarsus Doğa Parkı'nda mutlular. Refah içerisinde yaşıyorlar. İnşallah bu nesli tükenmekte olan hayvanların üretimine devam edeceğiz. Zaten tek gayemiz bu. Onlara uygun ortamlar yaratıp çoğalmalarını sağlamak. Zaten biliyorsunuz lemurlar kucaklarından indirmiyorlar yavrularını. Beslenmeleri dahil hep anne kucağında devam ediyor. Tabii anne kucağından sonra gördüğünüz gibi meraklı, sevecen, heyecanlı hayvanlar. Çok hareketliler. Yavruda da bir problemimiz yok. İnşallah o da sürüye karışacak. Birkaç yıl içerisinde ergenliğe kavuşup o da çiftleşip üreyecek.
Bir şey yok, sizlik bir şey yok. Tamam mı?
Ne oldu? Ne oldu?
Çok güzel görünüyor.
Tilkiyi de buradan alalım.